Ve hemen bir diğer oturumumuza geçiyoruz. Oturumun başlığı Yazılım Geliştirme Üretkenliğinin Potansiyelini Ortaya Çıkarma. Konuşmalarını yapmak üzere Oobeya kurucu ortağı ve C P O'su Sayın Emre Dündar'ı ve Testinium C E O'su Sayın Melih Sakarya'yı sahneye davet ediyorum.
Selamlar herkese. Sesim geliyor değil mi? Çok güzel konuşmalar vardı bu arada. Biz de bugün çok güzel bir konudan bahsedeceğiz. Ee, yazılım mühendisliği konusunda yazılım verimliliği, yazılım geliştirme verimliliğinden bahsedeceğiz. Az önce e, işte satışçı bulmak zor vesaire e, dendi. Hakikaten zor. İyi satışçı bulmak hakikaten çok zor. Ben de bir şirket genel müdürü ve kurucusu olarak diğer kurucularla aynı problemi yaşıyorum. Ama bunun yanında yazılım geliştirme dünyasında da gerçekten iyi adamlar bulmak zor ve bu iyi kavramını ölçmek ve tanımlamak zor. Bu arada Melih Sakarya ben. Testinium'un kurucu ortağıyım. Aynı zamanda bizim bir spin-off'umuz var, Oobeya. Emre ile birlikte Oobeya'nın da kurucu ortağıyım. Bu şirket şu anda Amerika merkezli e, hale geldi. Biz tamamen yüzde yüz yerli olarak geliştirdiğimiz hem Oobeya ve Oobeya kavramı nedir? Engineering Efficiency nedir? Dünyada burada kullanılan metrikler nelerdir? Ee, bir yazılım mühendisliği sürecinin verimli ve kaliteli olmasını, olgun olmasını belirten şeyler nedir? Biraz bunları konuşmak istiyoruz. Emre'ye bırakayım sözü bu arada.
Teşekkürler. Ee, şimdi Melih Bey giriş yaptı, tanıttı bizi. O yüzden ben girmeyeceğim. Direkt konuşmaya başlayacağım. Ee, biliyorsunuz şu anda aslında dünyada şu söz çok söyleniyor. İşte her iş aslında bir yazılım işidir. İşte yazılım dünyayı yedi, işte software eats the world, every business is a software business. Bunlar çok konuşulan kavramlar. Bugün baktığınızda bir kargoculuk şirketi de yazılım şirketi olmuş durumda. Bir pizza şirketi de baktığınızda yazılım şirketine dönüşmüş durumda. Şu anda böyle bütün business domainlerinin yazılım domainine dönüştüğü bir e, ortam söz konusu. Aynı zamanda baktığımızda aslında bunun getirdiği bir şey var. Yazılım geliştirme kaynağına duyulan ihtiyaç günden güne artıyor. Bütün işte işlerin yazılıma dönmesi vesaire derken dönüşümler vesaire. E, yazılım geliştirme kaynağına da büyük bir ihtiyaç duydu, du, e, duyulduğunu bize gösteriyor. Ama bir taraftan baktığımızda da son günlerde, son altı ayda dünyanın gündemi işte büyük teknoloji şirketlerindeki layoff'lar, işten çıkarmalar, işte scale up olan, ölçeklenen teknoloji şirketlerindeki işten çıkarmalar vesaire, dünyadaki ekonomik düşüş, gerileme dönemi vesaire. Bunlar da bir yandan konuşulan şeyler. Bir yandan işte bütün işler business'a, yazılıma dönerken bir yandan da işte yazılım sektöründeki işten çıkarmalar vesaire konuşuluyor. Böyle aslında karmaşık bir durum var ortada. Bu bize aslında neyi gösteriyor? Buradaki işte scale-up'lar, büyük teknoloji organizasyonları yeni bir strateji kaymasına geldiler günümüze baktığımızda. Önceden growth konuşulurken büyüme, işte şirketlerin ölçeklenmesi, teknolojilerin ölç- ölçeklenmesi vesaire konuşulurken şimdi biraz daha efficiency, işte üretkenlik, verimlilik, kaynakların daha iyi kullanılması, süreçlerin daha optimize edilmesi, yazılım geliştirme süreçlerindeki israfın engellenmesi gibi başlıklar tartışılmaya başlandı.
Burada ben şeyi de eklemeye çalışayım. Aslında bu dünyada artık e, yaptığımız işler biraz daha karmaşıklaşmaya başladı ve ekipler çok büyümeye başladı. Aranızda eminim böyle yazılım yöneticileri, I T yöneticileri vardır. E, ve hep şu soru, e, soruyu sorar I T yöneticileri. Ya ben bu işin aslında bu kadar zor olduğunu düşünmüyorum. Ama biz verimlilikle ilgili nerede bir problem yaşıyoruz ki bu iş bir türlü bitmiyor. Burada bir verimlilik problemi var. Bütün I T yöneticilerinin bir şekilde sorduğu, zaman zaman sorduğu sorudur bu. Ve nerede verimlilik problemi var, ben bunu nasıl çözeceğim? Aslında dünya bu konuda özellikle son zamanlarda Google işte DORA e, konusunu gündeme getirdi. Verimli yazılım organizasyonları ne yapıyor? Nasıl verimli hale geliyor? Neyi düzeltiyor? Requirement'ı mı? Kodun hızlı yazılması mı? Yoksa kaliteli yazılması mı? DevOps süreci mi? Aslında bu gibi e, kavramlar oluşmaya başladı ve Google buna bir isim verdi. DORA. Belki arada ondan da bahsediyor oluruz. E, sizin de muhtemelen e, soru işaretlerinizden bazılarıdır. Biraz onlardan da bahsediyor olacağız.
Evet, yani aslında biz şunu söylüyoruz, yazılım geliştirmede üretkenliği, verimliliği ölçemezsiniz. Üretkenliğin, verimliliği bir skoru olamaz yazılım geliştirme dünyasında. Çünkü burada işleyen bir bilişsel arka plan var, yazılım geliştirmenin bir zanaatkarlık olduğunu söylüyoruz. O yüzden aslında bunun peşinden gitmek yerine doğru soruları sormak ve onları çözmek gerekiyor. İşte elimizdeki kaynağı nasıl daha üretken, verimli bir şekilde kullanabiliriz? Süreçlerimizdeki sürtünmeleri nasıl azaltabiliriz? Sistemsel, süreçsel sürtünmeleri nasıl azaltabiliriz? Ya da işte bu süreçlerde gizli olan e, üretkenliği etkileyen faktörleri nasıl ortaya çıkartabiliriz? Yazılım geliştirme sürecindeki israfı nasıl ortaya çıkartabiliriz ve bunları azaltabiliriz? Bu soruların sorulması ve bunların peşine düşülmesi gerekiyor. Çünkü bunların peşine düşürüp buralarda iyileştirmeler sağladığınızda, baktığınızda zaten günün sonunda şirketlerinizde hem kişilere hem takımlara hem organizasyonlara verimliliği, üretkenliği getirmiş e, oluyoruz. Buna da zaten biz aslında yazılım geliştirme ve teslimat sürecini optimize etmek diyoruz. Tüm süreci uçtan uca e, geliştirme aşamasından production ortamına yapılan deployment'a ve sonrasında yapılan takiplere, testlere vesaire kadar tüm sürecin izlenmesi, görünür kılınması ve optimize edilmesi için geliştirme alanlarının, iyileştirme alanlarının ortaya çıkartılması.
Burada mesela şunu sormak sor, sorduğumuzda ben yazılım geliştirme ekiplerinin verimliliğini yüzde yirmi artıracağım dediğinizde aslında bu ne demek?
Neyi artırdığınızda yazılım geliştirme ekiplerinin verimliliği yüzde yirmi artacak. Aslında bunlar konsolide metriklerle oluşuyor. Yani daha çok test tamamlaması mı, daha çok kod yazması mı, daha sık deployment yapması mı, daha çok feature geliştirmesi mi? Aslında bunların hepsinin birbiriyle bir ilgisi var. Yani sizin için tek başına şey önemli değil. Çok hızlı test tamamlamak kötü kod yazmak anlamına gelmiyor. Çok iyi kod yazmak, yazılım geliştirme pratik-, pratiklerini çok, e, iyi uygulamak, işte pair programming uyguluyoruz, T D D uyguluyoruz ama işler yavaş tamamlanıyor. O zaman orada da bir problem var. Aslında bunları hep birlikte bir arada düşünmek gerekiyor.
Evet, yani bu aslında söylediğimiz şeylerin hepsi yazılım geliştirme sürecinin iyileştirme noktaları. Ve buralarda bir sorunlar, sorun varsa, tekrarlayan antipaternler, kötü pratikler varsa biz bunları yazılım geliştirme süreçlerinin semptomları olarak isimlendiriyoruz. Bu semptomlar yazılım geliştirmenin kendisinde olabilir, test sürecinde olabilir, teslimat sürecinde olabilir, e, farklı, e, sa-, takımın sağlığını etkileyen farklı dinamiklerde olabilir. Bu semptomları aslında orta, o, e, otomatik olarak yakalamak ve ortaya çıkarmak önemli bir başlık bizim için. İşte bunları biz aslında geliştirdiğimiz çözümde Oobeya'da, benim kurucu ortağı olduğum, e, aslında üründe, e, otomatik olarak yakalamaya çalışıyoruz. Tüm yazılım geliştirme süreçlerini aslında yukarıdan bağlanarak farklı araçlara, e, entegre olarak S D L C DevOps hattındaki bu s-, verileri kullanarak buradan semptomları yakalamaya çalışıyoruz. İşte semptomların dört temel kategorisi olduğunu söylüyoruz. Geliştirme sürecinde, teslimat sürecinde, kalite sürecinde ve takımın sağlığında, takımın iyi olma halini etkileyen konularda semptomların oluştuğunu söylüyoruz ve bunları yakalamaya çalışıyoruz.
Bu arada şeyi de söyleyeyim, Oobeya bir kavram arkadaşlar. Ee, ilk olarak Toyota'da kullanılıyor. Baş mühendis Prius aracının üretiminde, ee, çok agresif hedefler veriliyor ve şunu diyor. Ya benim böyle bir hedefi yakalamam için elimde tüm metriklerin olması lazım. Oobeya Japonca büyük oda demek. Ee, büyük üst katta, en üst kattaki büyük odaya üretimle ilgili tüm metrikleri koyuyor. Biz Oobeya kavramında, bu arada dünyada kullanılan bir kavram olmaya başladı. Fiziksel Oobeya odaları oluşturuyorlar. Bu odada bir yazılım geliştirme süreciyle ilgili tüm metrikleri yayınlıyorsunuz. Neler onlar, neler olabilir? Yazılım geliştirme aktiviteleri, backloglarınız, sprint backloglarınız, eee, product backloglarınız, eee, test aktiviteleriniz, deploymentlarınız ve production'ın durumu. Bunların olduğunu düşünün ve tüm ritüellerinizi burada uyguluyorsunuz. Bir daily yapacaksınız, retro yapacaksınız. Duvarlarda tüm metrikleriniz güncel olarak, olarak var. Biz Oobeya'da, Oobeya ürününde bunun dijital halini yaptık. Bunu nereden alıyoruz? Bütün yazılım geliştirme araçlarınıza bağlanıyoruz. Git repolarınız, Jira'nız, Azure DevOps'unuz, Jenkins'iniz, Production'ı monitör eden E L K, Elastic A P M, New Relic, Dynatrace, AppDynamics gibi tüm araçlardan topladığınız metrikleri konsolide ediyoruz ve şunu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Benim yazılım geliştirme tarafında, e, semptomlarım neler?
Lead time'ım çok yüksek Dora'da. Yani ben çok geç teslimat yapıyorum. Bir talep geldiğinde bunu tamamlamak çok uzun sürüyor. on altı haftayı buluyor. Burada bir problem var. Veya kod kalitesi giderek bozulmaya başlıyor. Bunu SonarQube'den, Veracode'dan, Kassa ya da Fortify gibi araçlardan almaya çalışıyoruz. Yani ya da deployment'larınızı Jenkins'ten almaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bunları konsolide ederek size semptom oluşturmaya çalışıyoruz ve bunu otomatik yapmaya çalışıyoruz.
Evet, yani benim sevdiğim bir söz var aslında. Metrikler çok güzel, metrikleri izlemek vesaire çok güzel ama şöyle bir söz var. İnsanlar istatistikleri duyarlar ama hikayeleri hissederler. E, yüz tane metriği bir dashboard'da, bir ekranda topladığınızda bu çok güzel bir şey aslında. E, takip etmek, ölçebilmek çok güzel bir şey ama iyileştirmek istiyorsanız aslında o metriklerin de ötesinde hikayeyi hissetmeniz lazım. Sizin yazılım geliştirme takımınızın, kalite takımlarınızın, teslimat takımlarınızın hissettikleri acılar neler? E, kendi süreçlerinde hissettikleri sürtünmeler, onları engel, engelleyen, onların üretkenliğini düşüren noktalar neler, semptomlar neler? Buradaki hikayeleri görmeye başladığınızda aslında bir ekran üzerinde metriklerden ziyade bunlar sizi daha çok aksiyona yönlendiren ve doğru adımları atmanızı sağlayan noktalar oluyor. O yüzden metriklerin ötesini görebilmek, metriklerin ötesinde e, semptomları, hikayeleri, acıları hissedebilmek ve bunlar için iyileştirmeler planlayabilmek aslında yazılım geliştirme liderleri için e, çok önemli bir güç, ellerindeki çok önemli bir güç oluyor günün sonunda. Genel olarak aslında sunacağımız şeyler e, bunlar, bunlar üzerinden gidiyordu.
Ee, bu arada tabii daha uzun uzun konuşmak isterdik ama e, engineering efficiency ya da engineering e, maturity metrikleri konusunda e, konuşmak isteyen olursa biz standta bekliyoruz. Biraz aslında sizden de feedback almak isteriz. Çünkü aynı Google'ın Dora Accelerate kitabında bunu kesinlikle incelemenizi öneririz. Çünkü bu metrikler uzun uzun tartışılıyor. Ee, sizin de kullandığınız metrikler varsa ya da merak ediyorsanız Testinium standında e, tanışmak, görüşmek isteriz. Deyip yirmi dakikamızı
Evet.
Harikasınız.
Güzel kullandık.
doldurduk.
Ağzınıza sağlık.
<laughs> Okay. Çok teşekkürler dinlediğiniz için.
Teşekkürler. Sağ olun.
Buyurun.